Evet. Burgaz'a geldik Varna'dan. Yeni bu sefer otobüsle geldik. Çünkü trenle arkadan dolanıyordu. Bayağı tren sahil kenarı sıra yok. Ve aktarmalı ve bayağı geriden sıkıntılıydı. Bu sefer kenardan 110 kilometre kestirmeymiş karayolu. Öyle geldik. Otobüste değil, normal minibüstü. Bizim ilçeler arası çalışan minibüslerden. Yollar ilçe yolu gibi, bölünmüş yol değil. O trafikte bayağı yoğun bir trafikte. Ülkenin 3. ve 4. şehri arasında otoban ya da bölünmüş yol yok. Burası bulvarı. İndiğimiz yerde tren garı da oradaydı. Otobüsler de orada duruyor. Şehir içi otobüsler de oradan kalkıyor. Tam oradan böyle yukarı şehir merkezine doğru. Aşağı sahilden tren garı falan orada sahilde. Böyle yukarıya doğru şehir merkezine doğru gidiyor bulvar. Varna'da da öyleydi. Şehir merkezinin aynı böyle aşağı sahilden şehir merkezine doğru ya da merkezden aşağı sahile doğru büyük bir bulvar vardı. Burada da aynı. Akşam saat şu anda 6:20. Ortalık böyle. Değil mi Aynur?
İyi işte. Gelmenize gerek yok yani. Çok da bir şey yok.
Çıkarken yerimi Booking'den ayarladım. 63 levaya buldum. Çift yataklı iki kişilik. Çift kişilik yatak, tek oda. Ondan sonra banyo, tuvalet içinde 63 euro, 63 leva. Yani paylaşımlı lavabo, banyo, duş değil. Paylaşımlı olsa ve tek yatak olsa hostel tarzı 20'ye falan 25'e falan bulunuyor.
20-25 leva tabii, euro değil. 20-25 leva da 18, hadi 2 desen 20 desen 20-20 400 diyor, 400 lira ediyor. 400 lira bile etmiyor yani. Aha, meydan çıktı. Heykel ve heykelin olduğu yuvarlak alan. Ortalık böyle. Şurada aha Billa Aynur.
Billah, evet.
Buranın BİM'i A101 gibi Billa. Market zinciri.
Billah.
Biz de alıştık artık. Billa'ya girip alıyoruz. Kadına bak nasıl hışımla sigara içiyor. Teyze bak hala gözlük satıyor.
Teyzenin tarzı da genç zaten. Yaşlı değil.
Teyze zaten
Tarz.
ergen takılıyor. Aklı sıra kendini genç hissedecek. Kendine kendini ikna edecek.
Sola dönün.
Geldik ya kardeşim, daha ne sordun hep? Merkez yazmıştık sana. Aha işte merkez.
Hepsinde bir fışkiye. Ne çıktı fışkiye.
Evet, her merkezde bir fışkiye var. Ve fışkılar da var. Fışkı ve fışkiyeler merkezde takılıyorlar. Fışkiyeler fışkiyenin etrafında akşamları merkezde takılıyorlar. Aa bak takılmaya başlamışlar kafelerde.
Bunları paylaşmıyorsun değil mi şimdi?
Bunu ne yapmışlar böyle? Ayakları serinletmek için mi yapmışlar?
Böyle.
He?
Ne bileyim şimdi yapılmıştır. Diğerleri şeymiş mi?
Karşılıklı teyzeler oturmuş böyle. Klasik Bulgaristan sahneleri. Parklarda, meydanlarda genelde yaşlılar, banklarda, masalarda.
Bu neymiş yani? Merkez bina mı? Ne bu?
Girebiliyorsun. Çok da mümkün değil. Görünüşte demek. Gel şurada oturalım.
Duralım mı? Orada bir merkez bina var. Hükümet binası olabilir. Ya da baş işte bir de kim bir şey var burada. Bir önder gibi milleti
Evet.
kaldırmış, selamlıyor ya da şey diyor gibi bir yer abi. Şöyle bir heykel.
Dedesi çok.
Evet. Burası da o merkez bir bina. Ne binasıysa. Evet. Orada şey var Aynur. Güneş panelli neler onlar? Gece yanıyor mu nedir? Ağaç gibi. Üstünde 2-3 tane büyük güneş panelleri var.
Acaba sahilde bir ev falan mı yapıyor? Sahile falan.
Herhalde oradan akşam 6 yanıyor mu? Ne yapıyor?
Kaktüs falan gibi bir şey mi olacak gece?
Böyle.
Bizden geriler. Bizden.